Abdülkadir Geylani diyor ki münafık halka ve sebeplere kulluk eder diyor. Bak sebepler ve halka, Allah'a kulluk etmez diyor. Yani insanlara gösteriş yapar. Bedbahtır diyor. Hakkı unutmuştur. İç alemi kötülüklerle doludur diyor. Ama buna rağmen velilerin mevkini ele geçirmeye çalışırsın diyor. Yani Mehdilerin, Allah yolunda mücadele edenlerin makamını ele geçirmeye çalışırsın. Veyahut Müslüman liderlerin makamını ele geçirmeye çalışırsın. Bu çaban beyhude diyor, senin bir kerametin yok diyor. İhlas üzere amel etmeye koyul, yoksa hidayeti bulamazsın diyor. Ama münafığın bak en önemli özelliği olarak halka ve sebeplere kulluk eder diyor. Yani Allah'a güvenmez, sebeplere güvenir. Ve halka kendini şirin göstermeye çalışır. Halbuki Allah için değil mi? Halk karşı gelse de hakkı savunacaksın.